Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir genel durum videosunda da yine birlikteyiz arkadaşlar. Evet, bayağı bir gecikti videomuz yine ama arkadaşlar gene yoğun bir dönem. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bugün e, follukları açacağız. Ne alemde kuşlarımız bir bakacağız. Bakın albino yavru yeme düşmüş. Dalları tırtıklıyor arkadaşlar. Bu albino muhtemelen arkadaşlar şeyin çocuğu. Babacan'ın çocuklarının çocuğu. Yani şunun e, şeyleri, kızı. Biz biliyorsunuz şey ölünce, mavi ölünce o yumurtayı kaydırmıştık arkadaşlar. Muhtemelen bu kuşun şeyi çocuğu. Çünkü e, biliyorsunuz Kong'un vasfı daha iri, daha büyük. Şimdi Kong'un oğlu falan da var arkadaşlar. Bakın bakıyor Kong'un oğlu da oradan. Evet, şimdi arkadaşlar sözü daha fazla uzatmadan bazı olaylar oldu. Onlardan da bahsedeceğim. Ve arkadaşlar olgunlaşan yavruları bir toplayalım. Bazı olgunlaşan yavrular var. Onları alalım. Hem de e, folluklara bakalım. Evet, şuradan başlayalım. Şimdi şeyler çıkımı tamamladı. Morlar. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Evet, maalesef ışık yeterli değil ve akşam çekimi arkadaşlar, mecburum akşam çekmeye, zamanım yok çünkü. Bakalım yavrular ne alemde. Ee, anne yem kusuyormuş tam ama bir çekilir misin anacığım? Evet. Çıkım devam ediyor arkadaşlar. Daha altta dört yumurta var ama dört yumurtanın geleceği biraz parlak değil. Ee, dört yavru çıkmış. dört mü beş mi? dört yavru arkadaşlar. dört yavru çıkmış. Ama alttaki yumurtanın gelecekleri pek parlak değil. Sıkıntı değil, yapacak bir şey yok. İnşallah çıkarlar diyeceğiz. Ya da dört tane büyütecekler. Hadi bakalım. Geçen sefer beş büyütmüştünüz. Aşağıya gelecek olursak burada arkadaşlar bazı yavrular satıldı, gitti. dört yavrumuz kaldı ve annemiz tekrar dizmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Anne biraz psiko. Ee, son dört yavru. Bunlar da gidecek arkadaşlar inşallah. Yani daha zamanları var. İki tane falan gitti buradan. İki tane. Pardon. Bir tanesini aldım arkadaşlar. Bir tanesini biraz dövmüş anne. Ee, onu aldım. Ee, diğeri satıldı gitti arkadaşlar. Diğeri yeme düşmüştü. Zaten dişilerden bir tanesini biri istiyordu. Yani buradan kaçtı? iki, dört, altı yavru falan çıkmış olması lazım buradan arkadaşlar. Öyle bir şey. Ölüm ölü yoksa tabii. Evet. Maşallah diyelim. Buradan alacağımız bir yavru var mı? Şuna bir bakayım. Yok. Bunlar da velet arkadaşlar. Bunlar da ı-ı, olmaz. Bu arada annenin en sevmediğim şey işte. Yuvada yavru varken yumurta olması. Ne yapacağız böyle bir durumda? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya kaydıracaksınız ya kendi haline bırakacaksınız. Kaydıracak yerde olmadığı için kendi haline bırakacağız. Evet, benim asıl üzüldüğüm nokta bu arkadaşlar. Bakın şu yavru yaralı. Bu yavru arkadaşlar şöyle bir durum oldu burada. Şöyle bir saçmalık oldu. Anne ile baba bakmayı kestiler. Birbirlerine rakip oldular arkadaşlar. O ona besletmiyor, o ona besletmiyor. Tamam mı? Üç tane yavru vardı burada.
Ben de arkadaşlar e, bunu aldım. Bir tanesini aldım. Buraya kaydırdım. Bu burada dövdü. Bu anne hemen anladı kendi yavrusu olmadığını. Dövdü. Alacağım diyene kadar biraz yavruyu tartakladı ama çok tartaklayamadı. Bakın şu burnundan biraz kan getirdi sadece. Hemen zaten müdahale ettim. Gagasını magasını kıramamış. Diğer yavru da arkadaşlar burada kaldı. Ha şeyi çıkarttım. Babayı çıkarttım. Babayı çıkartınca anne bunlara bakmaya başladı. Ben de bastım biraz. Ondan sonra e, diğer yavru burada kaldı. Diğerine dokunmadım. Albinoyu şunlara kaydırdım arkadaşlar. Ve bunlar hemen albinoyu bağırlarına bastılar. Yani burası ama acayip kalabalıklaştı. Ne yapacağız bilmiyorum bu konuda. Ee, zaten birazdan buradan bayağı bir toplama yapacağım. Mesela şunu toplayabiliriz. Şunu alalım hatta. Gel yavru. Gel çocuğum. Ha, hayvan gibi olmuşsun. Bir zahmet bundan sonra kendi yemeğini kendin ye. Bakın arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kuş. Bunu damızlık bile yapabilirim yani. Bu bayağı iri bir yavru arkadaşlar. Ya bu jumbolardan kaydırdıklarımdan mı acaba diye düşünmeye başladım. Gerçekten iri bir yavru arkadaşlar. Sağlam bir yavru bu. Orijinal yani şey yavrular bunlar. İri çek yavruları. Evet şöyle. La bir foto alacağım la bir dur. Elimi yemekten tabii foto şey yapmaya fırsat bulamıyor arkadaşlar. Kartal gibi maşallah. Evet. Yok gerçekten e, foto <laughs> vermeyeceğim diyorsun ama ben de diyorum ki alacağım diyorum yani. Evet. Vallahi bu iri bir yavru. Bunu alalım arkadaşlar. Nerede şeyimiz, leğenimiz, dur. Bakın arkadaşlar harbiden bu yavru bomba. Diğer yavruları şimdi yanına koyduğumda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Güzel de bir yavru. Maşallah diyelim, bunu bir yere koyalım. Evet, başka buradan alabileceğimiz bir tane daha var. Aha gel. Siz artık büyüdünüz. Artık bunlar yem kırar arkadaşlar bakın. Bu da güzel erkek. Mor bir velet. Yalnız gerçekten ben bu kadar e, yani poz vermek istemeyen kuş görmedim. Eh. <laughs> E oğlum, e oğlum. <laughs> Ya dur bir ya, iki dakika dur. Ya şuradan çekeyim bari. Hadi git, git hadi git. Git, vermedi pozu. Başka arkadaşlar alabileceğimiz buna, aha şu. Gel. Al, şu da süper bir kuş arkadaşlar. Mor bir kuş. Gördüğünüz gibi. Şöyle tutarsam sanırım saçmalamayı kesecektir diye düşünüyorum. Yuvaya gitmeye çalışıyorlar ya ondan. Evet. Avuç içi kadar mutluluk.
Hı. Sen de git bakalım. Toplayalım. Evet. üç etti. Başka buradan alınabilecek var mı? Başka arkadaşlar bir tane de ya şeyde var, mavi bir tane geziniyor. Dalları didikliyor ama o daha küçük. Onu alamayız arkadaşlar. Bunlar biraz daha büyüsün. Hadi bakalım. Tamam. Bu üçlü yeter bize. Hemen aşağı gelecek olursak arkadaşlar inat eden bir takımımız vardı biliyorsunuz. Bakalım, ben de daha yeni açacağım. Ne oldu bunların yavruları hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yum, sadece son zamanlarda mama verdim. Çık bakayım bir kızım. Evet, iki tane arkadaşlar. Altı yumurtanın ikisi. Şöyle bir düzelteyim. Heh. Altı yumurtanın ikisi arkadaşlar. Yavru yan durdu. Evet. Niye öyle durdu anlamadım. Heh. Diğer yumurtalar dolu mu? Dolu. Hadi bakalım. beş tane inşallah, en az beş tane çıkarsa bu kuş için güzel bir deneyim olur. Ne renk çıkacak çok merak ediyorum. Gerçekten e, güzel bir kombinasyon çünkü. Hayırlısı. Buraya gelin. Burada çıkım tamamlandı. Yalnız bir kötülük. Burada biri öldü arkadaşlar. Bir ölümüz var. Diğerleri tamamlanmış işte. Çıkmış. Bakalım ne renkler çıkacak. Kaç yavru var? bir, iki, altı tane yavru saydım arkadaşlar. Siz daha fazla saydınız mı bilmiyorum. Ben altı saydım. Evet. Maşallah diyelim. En altta ezilen bir tane var mı? Yok. Herkes iyi bunlar. Tamam. Ezilme mezilme olmasın da aman diyeyim. Bazen eziliyor arkadaşlar yavrular. Bunlar da güzel bir kombinasyon. Erkeğimiz Cremino biliyorsunuz. Hadi hayırlısı. Hemen aşağına geçecek olursak arkadaşlar, buranın çıkımı da tamamlandı. Ve arkadaşlar çok güzel yavrular var. Maşallah diyeyim. Yani gerçekten iyi yavrular var arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Rainbow bir tane yakaladık galiba arkadaşlar. Bir tane maşallah deyin. Şu kuşun rainbow olma ihtimali var arkadaşlar. Ama daha belli değil. Daha belli değil. Ya Texas ya Rainbow. İkisinden biri. Sarı yüz Texas'ta olabilir arkadaşlar. Sarı yüz Texas olma ihtimali de var. Hayırlısı diyeceğiz. Bakalım inşallah. Şöyle. Anne. Evet. Aralarında ha Leswing yakaladık bir tane. Onu diyecektim arkadaşlar. Bir tane kuşumuz Leswing bu arada. Ee, şu öndeki sanırım. Onu da göstereceğim daha sonra. Biraz daha renkleri belli olsun. Bir Leswing, bir Texas ya da Rainbow tarzı güzel bir mutasyon var. Belki de değil, bilmiyorum artık. Bunlar yumurta diziyorlar arkadaşlar. Yumurtalarını diziyorlar. Evet. Maşallah diyelim. Evet.
İnşallah bu kez fazla lacewing çıkartırsın güzel kızım. Bunların çıkımı başladı. Gördüğünüz gibi iki oldu. Diğer yumurtalarımız da dolu. Biliyorsunuz bir kalkma olmuştu. Sıkıntı olduydu. Şimdi artık güzel güzel yatıyorlar. Evet, şunlara bakalım. Ne oldu oğlum? Hah, iyisin, bir sıkıntı yok. Songül ve psikopatlı arkadaşlar. Yumurtaları beş altılamış. Tamam, güzel. Evet, şimdi gelelim yan tarafa. Bu arada bunları bir arkadaşlar topluma kazandıralım. Bir dakika. Gel bakalım güzellik. Vallahi hiç satasım yok bunları. Yemin ederim ama arkadaşlar. Hah, bu arada arkadaşlar didiklenen kuş şu. Kursağına yem bastım. Kafasını yıkadım falan ama bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız. Şeyden gelen şu ibişlerin yavrularından biri bu. Şunu alalım. Sen de güzel bir kuşsun. Ve çoğunluğu erkek biliyor musunuz arkadaşlar kuşlarımın bu sıra? Nedense çoğu erkek çıkıyor. İyi bir şey ama tabii dişi isteyenlere de veremiyoruz. O ayrı hikaye. Şu tam benim favorim arkadaşlar. Yani şunu gerçekten isteyen varsa bunu bilmiyorum yani vermek de istemiyorum. Desene falan bakın arkadaşlar. Yani kuş ben buradayım diyor. Eğitmelik tam. Neredeyse jumbo gibi ya. Vallahi çok iri. Bakın diğerleriyle aralarındaki farka bir bakın arkadaşlar. Ne demek istediğimi öyle anlayın. Git bakayım. Şöyle bir bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aradaki irilik farkını. Bakın şöyle bakın. Daha otuz günlük bir kuş ama diğerlerinden kat ve kat iri gibi arkadaşlar. Yani siz buradan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten güzel kuş arkadaşlar. Bunlar da bu arada yeme düşen garip şeyler. Ee, kuşlar giden hızla gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsteyen ayırtsın bu kuşlardan. Buraya yeni düşenleri ayırıyorum. Evet. Şimdi buraya gelelim. Le, e, Texas ve babasının eşleşmesinden biliyorsunuz geçen sefer Texas yakalamıştık. Bu sefer ne olacak bilmiyorum. Yumurtalara yatıyor arkadaşlar. altı tane yumurtası var. Helal diyeceğiz. Yat kızım. İnşallah çıkartırsın güzelce. Bunların çıkımı başladı. Aha. Yavru burada. Diğer yumurtaları dağıtma güzelim. Heh. Bakayım. Evet arkadaşlar. Şu yumurtada bir sıkıntı var. Onu hemen alıyorum. Ya da kalsın ya, ne yapayım. Kuş huylanmasın. Ne olur ne olmaz. Rengi kötü olan yumurta arkadaşlar sıkıntıdır. Rengi kötü olan yumurtalar boştur. Ona dikkat edin. Bunların da garip bir kuluçkaları devam ediyor. Evet.
Şöyle bir bakın arkadaşlar. Ana çıkım yapmış. Abo. Tüh. Dün de mama vermedik ya. Beslemiş mi? Yok. Benim bunu yavruyu almam lazım arkadaşlar. Bir saniye, burada bir sıkıntı var. Arkadaşlar hızlı bir karar verdim. Buradaki yavrunun bir tanesini buraya kaydırdım. Neden yaptım bunu arkadaşlar? E, çünkü bu kuş bir tane yavru çıktı. E, beslemedi arkadaşlar, öldü. Yani şimdiki yavruları, yani bir en azından bir yavrusunu kurtaralım istedim. Çünkü kursağı boştu yavrunun. Sabah baktığımda yavru falan yoktu. Sabah mama verirken. Şimdi olmuş. Dur bakalım. İnşallah kuşu da küstürmeyelim tabii. Ee, kalanlara baksın. Fazla zorlamayayım kuşu. Griler hala işin oyununda arkadaşlar. Dişimiz tüyden çıktı gibi bir şey oldu. Ama hala oyun falan böyle kendi kendine bir şeyler, bir tuhaflıklar. Neyse boş verin. Evet. Şimdi güzellere geçelim arkadaşlar. Bir şöyle yorumlarınızı alalım, bir maşallahlarınızı da alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kirpi kafa ve kong biz burada izlediler ve yavruları çıkarttılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kusura bakmayın elim şey tuşuna bastı arkadaşlar, bir durdurdu. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yavrumuz kaldı. Burada küçük ufak bir albino vardı arkadaşlar, o gitti. Albino yeme düştü ve verildi. Şimdi arkadaşlar şunlar kaldı. Bakın bir. Üçü de jumbo arkadaşlar. Bakın şu da görüyorsunuz jumbo. Mavi çıkmış. Bu da şeyin çocuğu, şu ölen mavi dişinin çocuğu. Ama Kong'un bebesi harbiden oha elimi dolduruyor arkadaşlar. Harbi güzel bir kuş. Maşallah diyelim. Valla değerinde isteyene gider arkadaşlar. Aradaki farkı görün. Ee, Albino'nun da ben onların çocuğu olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar albino da tam istediğim vasıfta değil ama gene de otuz günlük yavru annesinin yanına ne kadar görüyorsunuz. Yani o da bir jumbo. O da isteyene gider arkadaşlar. Bu üçü de isteyene gider. Bunların hepsi satılık vereceğim. Maşallah hayvanları görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel iş çıkarttılar. Maşallah diyelim. Evet. Babacığım bir poz verir misin yavrum? Evet. Maşallah sana. Yakışıklım benim. Kong. Kong. Hep böyle pozsuz. Biri poz verse biri vermiyor. Neyse ne yapalım. Bakın abisi yavruyu besliyor arkadaşlar, dişisini. Bu arada bu kuş erkek arkadaşlar, bu tarçın. Haberiniz olsun. Bu dişi, bu da dişi. Albino da dişi. Evet. Hemen aşağı inecek olursak arkadaşlar, doğru eşleşme sayesinde arkadaşlar hemen yumurtalarımızı aldık. Şöyle göstereyim.
Yalnız bir sıkıntı var. Bunu çözemedim arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Kuşun boyun kısmını bu psiko yoldu. Yani anlayamadım. Bu kuşun biliyorsunuz boynunda hiçbir sıkıntı yoktu. Bazen oluyor arkadaşlar. Neyse yavrular çıksın. Tekrar çıkıyor yani. Bir sıkıntı yok. Herhalde kızgınlıktan yaptı bunu. Ee, ayı. Yani ayısın. Resmen ayısın oğlum. Böyle şeyler yakışmıyor sana. Evet. Kızgınlıktan herhalde arkadaşlar ara sıra böyle diş, erkekler dişilerin kulaklarını didikliyor. Bunlarda tık yok arkadaşlar. En kısa zamanda vermeyi düşünüyorum. Hatta şöyle bir fotoğrafını çekeyim. İlana da koyabilirim. Bunlar gidecek arkadaşlar. Bunlar gidemez. Bu bir kardeşimizin hediye kuşu çünkü arkadaşlar. Ee, dişisi de tabii erkeği olmadan gidemez. Bakalım tüyden bir çıksın hele. Ümit vaat ediyor yani. Evet. Burada arkadaşlar şey yumurtladı. Ee, kırık kanat hiç rahatsız etmeyeceğim çünkü çok huylu arkadaşlar. Yeni yeni üremeye hayvan teşvik oluyor. Ee, yumurtladı yatıyor arkadaşlar. Kırık kanat şu anda kuluçkada. Burada da arkadaşlar bu kuşumuz yumurtada. Buna bakacağım ama. Çünkü bakmadım uzun zamandır ne olmuş ne bitmiş. Ve yumurtalar dolu mu? Dolu gözüküyor arkadaşlar. Dizmiş. Güzel. Aferin. Aferin size çocuklar. Aferin. Güzel. Bu dölleyici bir erkekti. Bunlar üreme aşamasında biliyorsunuz çiftleştiler. Rainbow'larda tık yok. Yani kesinlikle. Hemen benim gözdelerime gelelim. Vallahi gözdesiniz. Harbi diyorum gözdeler. Kolay değil arkadaşlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Görüyorsunuz maşallah. on adet velet. on tane çocuğa bakıyorlar. İki tanesi bunlardan değil. Hangi iki tanesi anlamışsınızdır. Şöyle bir bakın. <laughs> İki tanesi yukarıdan. Çünkü iki yumurta kaydırmaydı. Bunu söylemiştim herhalde size. Ee, en küçük yavru ne alemde onu merak ettim. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. on tane arkadaşlar. Evet maşallah diyelim. İkisi bizden değil diyorlar şu anda. Sıkıntı yok ama. Evet. Vallahi harbiden hak ediyorlar arkadaşlar bir bravoyu. Çünkü gerçekten hepsinin kursak dolu maşallah. Bunlara yuvalık taktım. Henüz yuvalıkla bir alakaları yok. Erkek çok genç arkadaşlar. Onun biraz etkisi var. Dişi hazır da. Erkeğimiz biraz genç. Erkeğimiz dört aylık beş aylık falan. dört aylık hatta beş aylık bile değil. Dişimiz altı aylık falan olacak. altı yedi aylık olacak. Neyse bakalım. Zaten kırmızı gözleri üretmek zor. Bugün burada bir şok yaşadım. Bir yavru çıkmış arkadaşlar ama ölmüş. Ee, diğer yumurtalardan inşallah güzelce çıkar.
Bunların yemi bitmiş. Hemen yem koyacağım. Bunlar ne yaptı hiç bilmiyorum. Bir bakacağım. Yumurtlamışlar arkadaşlar. Bak görüyor musun? Yumurtlamışlar. Şurada yumurtalar. Bayağı da yumurtlamışlar. Hadi bakalım. Ruhi. Ruhi'ye gidip alacağız arkadaşlar. Halden alacağız artık bu gidişle. Gelmiyor. Bulamıyoruz. Ankara'da Roselya gıttığı var. Neyse sıkıntı değil. Burada bir takım forpus yaptım. Bunlara eşe atacağım yakında. Bunların ikisi de dişi. Kesin emin oldum artık arkadaşlar. İkisi de dişi. Hem de sağlam dişi. Erkeği olan varsa gerçekten. Bakın mavi vereceğim arkadaşlar. Erkeği olan varsa mavi vermek istiyorum. Çünkü ben de bir tane farklı mutasyon olsun istiyorum. Yani siyah vermek isterdim ama e, mavi vereceğim. Çünkü mavi kuşum var. Evet. Bunlara da arkadaşlar dalları dalları koydum. Eş oldular. Aklı bazen maviye kaymıyor mu? Kayıyor. Ama e, sarıyı da seviyor. Yani sarı da gözdesi. Yani sarıyı da seviyor. İkisinin eş olması iyi bir şey oldu. E, çiftleşiyorlar herhalde. Dallar falan attım. Bakalım ne olacak göreceğiz. Hemen aşağıda üç tane forpin var. Damızlık ayırdım. Bunlara bir dişi daha koyacağım. Yeşil dişi koyabilirim. Hiç yeşil dişim yok. Ha bu arada Mucize'yi bir kardeşime verdim arkadaşlar. Bakması için. Ee, babası da onda zaten. Arkadaşlar inşallah e, şey olur. Çünkü gerçekten burada strese giriyordu hayvan. İnşallah o düzeltir. Geleceğim dediğim salmam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar damızlıklarımızı ayırıyoruz. Yavaş yavaş yine gördüğünüz gibi maşallah. Evet. Leswinkler, inolar, çeşitli parçalılar. Şu erkeğe bir dişi lazım acilen. Damızlık bir dişi. Yavruyla takas ederim. Dişisi olan varsa. Ha bir damızlık erkeği de buraya attım. Psikoyu, pislik. Yavrulara bakmadı. Her şey alt üst oldu. Yani birinden biri kuşların gıcıklık yapınca mutlaka üretimde sıkıntılar çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bakın Leswing olmuş arkadaşlar. Tüyleri müyleri gelmiş görüyorsunuz. Burada da Texas çetemiz. Ha bu arada şeyi göstermedim. Durun. Sevda yavrularını gör, son halini görün. Evet. Çirkin dinozorlar. Gördüğünüz gibi dört tane velet. Ne geliyor? Mavi geliyor arkadaşlar. Gene siyah geliyor. Yani başka bir şey gelmiyor. Bu kombinasyondan başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ben onu anladım. Çünkü Kremino maviye zayıf kalıyor. Evet. Şuraya gelelim arkadaşlar. Burada da Teksas çetesi ve satılık damızlıklar var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın. Jumbo lutinolar, jumbo şeyler, hatta neredeyse şov vasfında iri yeşiller, Teksaslar. Yani isteyen olursa satılık arkadaşlar. İsteyene gider. Şu albino jumbo. Ondan sonra taşıyıcılar yine. Teksasların taşıyıcı kardeşleri arkadaşlar. Bunlar isteyene uçar gider. Haberiniz olsun. Ama Teksaslar biraz arkadaşlar normal kuşlardan pahalı. Onu baştan söyleyeyim. Şaşırmayın yani çünkü. Mutasyon arkadaşlar. Kolay bulunan kuşlar değil. Ama taşıyıcıları almanızı tavsiye ederim. Gerçekten taşıyıcılar arkadaşlar Teksas verir. Bir erkek bir dişi taşıyıcıyı vurduğunuzda Teksas'ı alırsınız. Haberiniz olsun. Hemen buraya gelecek olursak burada da e, dal verdik. Bunlar da eş oldular işte. İnşallah arkadaşlar bunlardan da yavru göreceğiz. Ya çift bulmak zor. Evet. Burada da arkadaşlar şu kuşumuz gene biraz neşesiz. Lan ilaç takviyesi falan filan tekrar nüksedebiliyor. Gandalf burada işte. Burada grimiz var, yeşil var. Torun oğlu da biraz neşesiz arkadaşlar. İyice strese girdi. Torun diyorum da, e, Kong'un oğlu. Burada en kayda değer kuş şu yeşil. Yani bu yeşil sağlam bir kuş. İsteyen olursa bunu alsın. Onu söyleyeyim. Evet, bebişlerimiz de bu arada mamişlerini yiyor. Yeni bebekler ortam oyun sağladı. Böyle fotoğraflarını alıyorum ki ilan koyacağım arkadaşlar. Cübbe, nasılsın oğlum? Cübbe de ötüşlerine devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir kanarya. Gerçekten maşallah. Ve arkadaşlar kümesimizin son yeni yakışıklısından göstereyim size. Güzel bir İsmail kardeşimizin hediyesi Malinois arkadaşlar. Çok güzel. İsmini Edis koyduk. <laughs> Edis. Edis'imiz arkadaşlar çok güzel ötüyor. Kurbağa gibi aynı. Vak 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 susmuyor hiç. Malinois severdim zaten arkadaşlar. Güzel bir kuş. Onu da şöyle duvara astım arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet. Benden bu kadar arkadaşlar. Vallahi zor bir zaman diliminin içinde sizin için video çekmeye çalışıyorum. Aa, bu arada kırık kanat çıkmış arkadaşlar. Yumurtasına bakalım. Aha bakın yatıyor. Maşallah. Evet. İnşallah tekrar üreme günlerine dönecek.
Hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz olmayı unutmayın. Bir şey de arkadaşlar, Instagram Onur Cokalekoglu, kuş isteyenler buradan ulaşsın. Gönderim yok, sadece Ankara içi. Ve arkadaşlar lütfen Instagram'ıma da takip ederseniz sevinirim. Instagram takipçi sayım az. Ee, yani buradan beni sevenler, destekleyenler Instagram'dan da takip ederlerse sevinirim. Yani pek çok kişinin sorularını cevaplıyorum yılmadan. Bunu şey için söylemiyorum ama gerçekten arkadaşlar yani hiç a, takip etmeden soru soranlar var. Yani bazıları mesela bazı insanlar yani beni takip etmiyorsan çok haklı bir sebeple yani takip etmiyorsan sorunu cevaplamam diyorlar. Biz onu da yapmak, şey yapmak istemiyorum ama size yine de arkadaşlar siz de bana bir destek olursanız nedir yani, beğenmek zorunda değilsiniz fotoğrafları ama e, en azından takipçi sayımızı arttırırsınız. Ee, Instagram'da Onur Cokalekoglu takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Mesela.